Ordu Tabip Odası Başkan Uzman Doktor Ali Coşkun'un öncülüğünde Türk hekimi nasıl olmalı sorusunu hekimlere yöneltti. İşte şimdi çıkan sonuçlar.
Ordu Tabip Odası olarak her defasında Türk Tabipleri Birliği'nin Türk hekimleri, Türk hekimlerini temsil yeteneğinin olmadığını, temsil yeteneğinden çok uzak olduğunu her defasında belirtmiştik. Peki Türk hekimleri nasıl bir hekim profili istiyorlar? Nasıl bir Türk Tabipleri Birliği isteyebilirler?
Ordu Tabip Odası Başkan Uzman Doktor Ali Coşkun öncülüğünde hangi hekim ismi sizin için öncelikli olarak yol gösterici konumdadır konulu hekimler arası sosyal medya anketi düzenledi.
Bu anketimize yaklaşık iki yüz doksan hekim katıldı. iki yüz doksan hekime yaklaşık on tane tarihte ünlü hekimin ismini verdik ve bunlardan hangisi sizin idolünüzdür dedik.
Ankette Zehravi, İbn Sina, Keyhal, İbn Nefis, Aydınlı Hacı Paşa, Akşemseddin, Sabuncuoğlu Şerafettin, Refik Saydam, Tıbbiyeli Hikmet, Aziz Sancar gibi önemli Türk hekimleri yer aldı. Anket sonrası çıkan sonuçlar Türk hekimlerinin istediği profili ortaya koyacak nitelikte oldu.
En çok oyu alan ilk dört hekim İbn Sina yetmiş altı oy aldı, Refik Saydam yetmiş beş oy aldı, Tıbbiyeli Hikmet elli sekiz oy aldı, Aziz Sancar elli iki oy aldı.
Bu dört hekim oyların yüzde doksanını aldı.
Türk hekimleri İbn Sina gibi bilimin temelini oluşturan ve kitapları yüzyıllarca bütün dünyada okutulan bir bilim insanı olmak, bu şekilde davranmak, aynı zamanda Refik Saydam gibi gerektiğinde vatanın kurtuluş mücadelesinde omuz vermek ve Türkiye'de ilk yenilikleri yapacak bir hekim olmak, aynı zamanda yine Tıbbiyeli Hikmet gibi yine vatan dara düştüğünde işgale karşı direnen bir hekim olmak ve aynı zamanda da Nobel bu işin zirvesi ise bu işin zirvesinde bir hekim olan Aziz Sancar gibi de bilimin ışığında yürümek isteyen bir hekim olmak istiyorlar.
Sonuçları değerlendiren Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun, Türk Tabipler Birliği bu hekimlerin ışığında yönetilmeli dedi.
Bunların dördünü bir araya topladığımızda işte Türk hekiminin nasıl olması gerektiğini, aynı zamanda da Türk Tabipler Birliği'nin nasıl yönetilmesi gerektiğini de ortaya koyan güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum. İnşallah e, bu çalışma e, bütün hekimlere bundan sonraki yapacakları işlerde örnek olur.
Ankete teşekkürse Amerika'dan geldi.
Bu anketimize e, Amerika'dan sağ olsun Sayın Aziz Hocamız da bir teşekkür mektubu yolladı. Onu aynen sizlere okuyorum. Sevgili kardeşim Doktor Ali Coşkun Bey, çok sağ olun. Siz ve genellikle Ordulular çok vatansever ve kadirşinas insanlarsınız. Allah razı olsun. Umarım siz tüm Türkiye ve Türk dünyasına örnek olursunuz. Bana olan teveccühünüze layık olmak için elimden geleni yapacağım sevgi ve selamlarımla Aziz.
Bu mektubu mailden bana göndermiş değerli hocam. Biz de kendisinin ellerinden öpüyoruz. Bizlere örnek oldukları için de kendilerine minnettar olduğumuzu Ordu'dan kendilerine iletiyoruz.